Selamlar, bugün Steam'de tamamen ücretsiz olarak oynayabileceğiniz birbirinden farklı ama her biri kendi has tarzıyla öne çıkan oyunlara göz atıyoruz. Kimi atmosferiyle büyülüyor, kimi aksiyonuyla ter döktürüyor, kimisi de sadece rahatlamak isteyenlere hitap ediyor. Hazırsanız başlayalım. RAVENOUS, psikolojik korku türünde hikaye anlatımlarıyla dikkat çeken bir yapım. Louis isimli bir çocuğu oynuyorsun. Karanlık bir bodrumda kaybolmuş kız kardeşini bulmaya çalışıyorsun. Bulmacalarla dolu odalar, bastırıcı atmosfer ve gizemli bir aile dramı seni bekliyor. Her oda bir psikolojik sınav gibi tasarlanmış. Dungeon Raid Zero Floor, kart tabanlı roguelike türünde bir zindan macerası. Her adımda doğru kararı vermek, kartları birleştirmek ve patronları alt etmek gerekiyor. İki boyutlu piksel tarzı, retro hissi ve tekrar oynanabilir yapısıyla oldukça sürükleyici. Arena Breakout Infinite, gerçekçi atmosferiyle öne çıkan bir extraction shooter. beş farklı haritada yağma yapıyor, ekipmanlarınızı topluyor ve güvenli şekilde bölgeden çıkmaya çalışıyorsunuz. Silah özelleştirmesi neredeyse sınırsız. dokuz yüzden fazla mod seçeneğiyle tamamen kendi tarzını yaratabiliyorsun. Palia, rahatlatıcı, arkadaşlarla vakit geçirmelik bir yaşam simülasyonu. Bahçeni kuruyor, balık tutuyor, keşfe çıkıyor ve köylülerle etkileşime girebiliyorsun. Dövüş yok, stres yok. Tam anlamıyla huzurlu bir dünya. Conqueror's Blade, gerçek zamanlı strateji ile aksiyonu birleştiren devasa savaş oyunu. Antik uygarlıklardan ilham alınmış haritalarda kendi ordunu yönetiyorsun. Vikingler, samuraylar, şövalyeler. Yüzden fazla birliği komuta edebiliyorsun. Gerçek bir komutan gibi hissettiren devasa ölçekli kuşatma savaşları ile ünlü. Curyeux, rüya gibi atmosferiyle bir sanat eseri. Ressam Lucien'in anılarıyla yolculuk ettiğiniz bu oyun, görsel olarak tablo gibi bir platform bulmaca deneyimi sunuyor. Her bir bölüm duyguyu temsil ediyor. Oyun adeta bir içsel keşif hikayesi. Seasonale Cemetery. Bu oyun bir meditasyon gibi. Gerçek zamanla değişen bir mezarlıkta dolaşıyor. Mevsimlere göre farklı atmosferleri deneyimliyorsun. Kuş sesleri, ziyaretçiler, mevsim geçişleri, ölüm ve yaşam arasındaki ince çizgiyi huzurlu bir şekilde işliyor. What the Hack? Esprili bir hikaye bulmaca oyunu. Bilinçli bir bilgisayara aktarılıyor ve sistemdeki cihazları hackleyerek kaçmaya çalışıyorsun. Süpürge robotları, dronlar, vinçler. Her bölüm farklı bir mantık gerektiriyor. Hem komik hem zekice hazırlanmış. Numbra, karanlık, rüya gibi bir atmosferde geçen iki boyutlu bulmaca oyunu. Genç bir kız olarak kabuslardan kaçıyorsun. Her bölüm uyanık kalma üzerine kurulu. Öğrenci projesi olarak planlanmış ama müzikleri ve havasıyla oldukça etkileyici. PlanetSide iki, yıllardır ayakta kalan efsanevi M M O F P S. Üç imparatorluk arasında bitmeyen bir savaş var. Yüzlerce oyuncu aynı anda dev haritalarda savaşıyor.
Uçak, tank, piyade. Her oyuncunun katkısı gerçekten önemli. One Armed Robber. Fizik tabanlı, absürt bir soygun oyunu. Tek kollu bir soyguncu olarak banka soyuyorsun. Her şey el yordamıyla yapılıyor. Arkadaşlarla oynarsan iki kolun oluyor. İstersen gizlice ilerle, istersen patlata patlata gir. Komik, kaotik ve eğlenceli. Rogue Worlds. Roguelite platformer türünde bir yapım. Ortamdan faydalanarak ilerliyor. Farklı biyomlarda parkur ve dövüş karışımı bölümlere geçiyorsun. Her oynanış yeni bir harita, yeni kombinasyonlar ve farklı tehlikeler sunuyor. The Deadline. Bir zombi kıyameti. Son metro treni ve hayatta kalmaya çalışan tek yolcu. Sen. Her istasyonda zamana karşı yarışıyor, zombi dalgalarını durdurmaya çalışıyorsun. Silah sistemi gelişmiş, roguelike yükseltmelerle karakterini güçlendirebiliyorsun. Hızlı, gergin ve bağımlılık yapıcı. Dreadtome. Karanlık bir kütüphanede geçen kısa bir F P S macerası. Yasak bilgilerin peşindesin ama her kitap bir tehlike taşıyor. Silahını, çevreyi ve zekanı kullanarak kütüphanenin lanetli yaratıklarını alt etmen gerekiyor. Conscience. Klasik dedektif hikayelerini sevenlere özel. Bir özel dedektif olarak bir intihar vakasının ardındaki gerçeği araştırıyorsunuz. Her oda, her eşya bir ipucu olabilir. Noir atmosferiyle gizem türünü sevenleri tatmin edecek türden. Patch Me If You Can. Bu oyunda kelimenin tam anlamıyla oyunu tamir ediyorsun. Bozuk dünyayı düzeltebilmek için objeleri büyütüp küçültüyor, yönlerini değiştiriyor ve yaratıcı kombinasyonlarla ilerliyorsun. Hem eğlenceli hem beyin çalıştıran bir macera. Pexit sekiz. Tatlı ama bir o kadar da garip bir korku bulmaca oyunu. Sonsuz döngüde bir koridordan çıkmaya çalışıyorsun. Her turda anormallikleri bulup doğru tepkiyi vermen gerekiyor. Decided. Cehennemde geçen sert bir F P S roguelite. Et, kan ve metal atmosferinde yaratıklardan mutasyon çalarak silahlarını güçlendiriyorsun. Öğrenci projesi olmasına rağmen ödüller kazanmış ve oldukça etkileyici bir tempo sunuyor. Sonder. İki karakterin birlikte çalışarak çıkış yolunu aradığı psikolojik bir macera. Biri robot, biri ruh. İkisi de bilinç dünyasında kaybolmuş. İşbirliği şart çünkü her karakterin farklı yetenekleri var. Hem atmosferi hem duygusal hikayesiyle dikkat çekiyor. Together in Forgotten Lands Chapter bir. Unutulmuş bir diyarda geçen gizemli bir hikaye. Hikaye anlatımı güçlü. Görseller karanlık ama etkileyici. İlk bölüm ücretsiz olarak sunulmuş. Devamı da yolda. Kısa ama atmosfer dolu bir deneyim. İşte birbirinden farklı dünyalara açılan kapılar. Korku, aksiyon, rahatlama, keşif. Ne ararsan bu listede bir örneği var. Sen bu oyunlardan hangisini oynayacaksın? Yorumlara yazmayı, videoyu beğenmeyi ve yeni oyunlar için abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdiden iyi oyunlar.